Muhtemelen şeylerde var ya, bu dönemlerde hocam ya Grekçe ve Aramice bir arada, bazen Sümerce ve hemen altında
Amca. Şimdi Mardin'in ne yazık ki biz arkeolojisini çok çok iyi bilmiyoruz. Yapılan araştırmaların nezdinde farklı farklı nedenlerden dolayı Mardin ihmal edilmiş. Yani burada birkaç tane arkeolojik kazı ve yüzey araştırmaları dışında ne yazık ki oturup da Mardin tarihini ve dolayısıyla Mezopotamya'nın diğer bölgeleriyle ilişki kurabileceğimiz, ilişkilendirebileceğimiz verilerimiz elde yok. Dolayısıyla da Mardin'in acilen böyle yoğun bir arkeolojik çalışmaya ihtiyacı var. Kültür envanterinin çıkartılması gerekiyor.
kaybolmuş.
Şu dikenlerden temizlenirse çok daha net görülebilir aslında ama yani neyse ki şuradan akan su bunları birazcık daha belirginleştiriyor. Yani kaya aslında şey yapıldığı zaman zarar verilmeden yazıyı rahatlıkla da okunabilir belki.
Yine de hocam
Şu an gördüğümüz kaya Kral Kızı Kayası ve bu Kral Kızı Kayası ile ilgili anlatılan söylence de şudur. Burada hükmeden bir kralın kızını cezalandırdığı ve bir kayayı da kızının saçına bağladığıdır. Kızı da sürüklenerek buraya kadar gelmiştir. Tarihi öncesi dönemlere ait olduğunu düşünüyoruz ama ileride yapacağımız araştırmalar bizi bu konuyla ilgili net sonuçlara götüreceğini düşünüyorum.